Herkese selam kızlar. Bugün sizlerle beraber bir önceki vlogda da bahsettiğim gibi tuvalet eğitimi hakkında konuşacağız. Şimdi e, saatler istedim. Kuruldum köşeme, aldım suyumu. Biraz uzun bir video olacak. Öncesinde suyumu içiyorum ve başlıyorum. Şimdi öncelikle demem gereken şey şu ki ben bir uzman değilim. Her anne kendi çocuğunu zaten tanıyordur. O yüzden e, çocukların kıyaslanmasına çok karşıyım. E, bu sebeple sizin çocuğunuz belki üç günde, belki bir haftada öğrenebilir. Ya da e, başka birinin çocuğu da gider bir ayda öğrenir. Bu tamamen gelişim kişiye özel bir durum olduğu için değişen, değişkenlik gösteren bir şey olabilir. Bu tuvalet eğitimi denilen şey benim çok korktuğum bir şeydi. Çünkü düşünün, bir çocuk doğduğundan beri altına yapıyor ve bez bağlıyorsunuz ve bu altına yapan çocuğun altından birden bezi çekiyorsunuz. Ya bu bana, beni o kadar korkutuyordu ki yani. Çocuk tuvalete değil altına yapmayı öğrenmiş bebekliğinden bu yana, ki normal olan bu. Ama bu çocuğun altından bezi birden çekiyorsunuz ve çocuğa tuvalet öğreteceksiniz. Benim çok korktuğum ve sürekli olarak herkese sorduğum, işte nasıl yaptın, nasıl yaptın, nasıl yaptın, yapan birini görüyorum hemen yazıyorum falan nasıl yaptın diye. Çok korktuğum bir durum. Neden çok korkuyorum? Bilmiyorum, şey olacak herhalde, hani çok ne, ne düşündüm o an bilmiyorum ama evin her yerine yapacağını falan düşündüm. Öyle de oldu tabii. Öyle düşündüm ve bu beni gerçekten çok gerdi yani. Benim gerilmeme yetti. Ee, bu konuda tamamen rahat olmanız gerekiyor. Ee, size bunu söyleyebilirim. Tamamen stresten uzak, sakin ve çocuğu korkutmadan yaklaşmamız gerekiyor. Ee, ben Ahmet Han'ı ilk bir haftada öğrenebileceğini düşündüm. Çünkü çok fazla böyle benim oğlum bir haftada, benim kızım bir haftada öğrendi şeklinde mesajlar aldım. Ee, siz benden bir tık daha belki iyi durumda olabilirsiniz. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bana yüzlerce anneden mesaj geliyor. Yüzlerce anne istemese bile, güzel bir şey söylese bile ben kendimde baskı olarak hissediyorum bunu. İşte e, benim çocuğum bir haftada öğrendi. İnşallah sizinkisi de öğrenir Serpil Hanım. Bu tamamen iyi niyetli bir mesaj olabilir ama o an ben baskı altında hissediyordum kendimi. Ve e, çok bu da benim gerilmeme yetiyordu zaten. Onları takmamaya çalışsam da e, birinci gün, yani ilk gün tam e, otuz Haziran, yirmi dokuz Haziran eşimin doğum günüydü hatta. E, ne alaka diyeceksiniz. Şey demiştim, hani o doğum günü telaşıdır bilmem nedir, onun içine girmesin. Ahmet Han yirmi sekiz Temmuz doğumlu. E, ben tam otuz Haziran bir Temmuz'da bezi bıraktım. Çıkardım komple ve bezi tekrar takmayacağım diye kendi kendime de söz verdim. Çünkü bezi tekrar taktığınızda, pes ettiğinizde çocuğun kafasının iyice karışabileceğini falan filan duymuştum. Hep çevreden dolma şeyler.
Ondan sonra çıkardım ve Ahmet Han'a dedim ki Ahmet Han, artık tuvaletini buraya yapacaksın. Tamam mı oğlum? Tamam. Ya, tamam diyor o sıra zaten çocuk. Bir de şunu söyleyeyim. Ben lazımlıkla başlama taraftarı değilim. Ee, eğer mümkünatı varsa, bir de çünkü lazımlığı da temizlemeniz gerekiyor yaptığı şey sonrasında. O yüzden lazımlıkla başlamak yerine direkt klozet küçültücü aparatlar var. Direkt onlarla başlamanız bence daha az zahmetli olur. Yani aslında buna zahmet demeyeyim de e, bu bir bez temizlemeye benzemiyor arkadaşlar. İnsan böyle bir tuhaf hissediyor o yaptığı şeyi temizlerken, böyle bir ben, ben tuhaf hissettim açıkçası. O yüzden o kadar kolay değil. Ben benim çok kez midemi kaldırmadığı durumlar da oldu. O kadar mı kötü demeyin. <laughs> O kadar kötü değil de lazımlık kullanmadım. Çünkü o bana hep pis geldi yani. Ama ilk birinci haftada lazımlık kullandım. O da benim aldığım bir lazımlık değildi. Ahmet Han ta bebekken, hatta ben ona hamileyken küvet takımı almıştım. İçinden bir lazımlık çıktı. Çok basit bir lazımlık, bir özelliği yok. Ee, o lazımlık ile ilk birinci haftada e, içeriye getirdim lazımlığı. Koltukların üzerine alezler serdim. İşte halıları topladım falan böyle bir, ama aynı zamanda da gerginim, onu atamıyorum üstümden. Sonra lazımlığı getirdim, oturma odasının ortasına koydum. Hani sürekli gözünün önünde olsun, ona ne yapacağını bilsin falan filan. Ee, ondan sonra bu şekilde ilk gün Ahmet Han her yere yaptı. Lazımlığa oturduğu an yok. Lazımlıktan kalkar kalkmaz her yere yaptı. Her yere yaptı. Aklınıza gelebilecek her yere yaptı. O gün iyi ki halıyı kaldırmışım dedim. Çünkü halıları kaldırmak bence çok daha kolaylık sağlıyor bu süreçte. Hemen siliyorsunuz falan. Öbür türlü baş olmaz. <laughs> Baş edemezsiniz. Ondan sonra e, ikinci günü biraz daha iyiydi ve ben bu süreçte gece de bağlamadım. Ne yaptım biliyor musunuz? Ahmet Han'ın yatağını e, yere böyle bir yatak serdim ona. Yer yatağı. Oraya da bir sürü yine alezler, alt açma bezleri falanlar filanlar. Ahmet Han'ı gecede bağlamadım. Ben aslında tamamen kestim. Gece gündüz. Çocuğun yine kafası karışmasın diye gecesini de kestim. Ve gece tuvalete kaldırdım ilk iki üç gün kadar. Sonra buna gerek duymadım. Çünkü tuvalete kaldırdığımda da çocuk çok uykulu oluyor zaten. Anne yok diyor, anne yok diyor. Ee, gece yaptı mı? Yaptı. İlk iki üç gün gece yaptı. Yapmaz mı? Yaptı. Ondan sonra e, ilk iki üç gün böyle iyice gerildim, iyice gerildim. Öğrenemeyecek mi, öğrenemeyecek mi? Çünkü bana hala daha şey diyenler de vardı. İşte başladınız mı? Ee, işte bizim oğlan üçüncü günde her şeyi çişi kaptı, işte bir tek kaka kaldı. Allah Allah diyorum, bizim üçüncü günde ne çişi? Çiş bile olmadı, ne kakası yani. İkisini birden bile çözebilmiş değildik biz ilk iki üç günde.
O yüzden bu bende biraz daha böyle istemsiz bir şekilde e, baskılama hissettim yine. Ve gerçekten gerildiğimi hissettim. Sonra bir gün sabah uyandığımızda bir arkadaşım demişti ki benim oğlum kakasını yaptıktan sonra onu gördü ve çok korktu. Sonra iki üç gün boyunca yapmamış ve kabız olmuş çocuk. Ondan, ondan korkmuş. Ben de hep onu düşünerek acaba Ahmet Han da görünce korkar mı diye gerçekten düşünmedim değil. Çünkü bazı çocuklar korkabiliyor onunla karşılaştığında. Sonra e, bir sabah uyandık. Burası biraz midenizi bulandırabilir. Eşim uyandı benden önce. Ben o sıra yataktayım. Kalkacağım. Dedi ki sen gelme içeriye en iyisi. Niye dedim? Ne oldu falan. Ahmet Han uyanmış. Ondan sonra yapmış kakasını bir güzel. Tabii altında bez olmadığı için çocuk kilodundan dışarıya çıkıyor çamaşırından. Yapmış onu bir güzel ama koltuğun üzerine yapmış. Ee, çok katı zaten, çok kabız oluyorlar ilk hafta çocuklar. Öyle sulu sulu bir kaka beklemeyin. Katı bir kaka yapmış ve oyuncak çekiciyle ona vurmaya başladı. Ben zaten onu görür görmez eşim dedi ki sen gelme, sen tamam, sen git odaya, ben temizlerim, sorun yok, sakin ol falan böyle. Ee, Allah'ım diyorum bu çocuk ne yapıyor, ben kakadan korkar mı acaba derken çocuk bildiğiniz çekiçle kakasının üstüne böyle vurarak oyun yapmış böyle ama artık midemi kaldırmadığı noktadayım. Ondan sonra e, eşim bu konuda inanılmaz yardımcı oldu bana. Gerçekten o kadar yardımcı oldu ki anlatamam. Tek başıma başarabileceğim bir şey değildi bence bu. Tuvalet eğitimi çok büyütülecek bir şey mi? Bu tamamen size bağlı ve çocuğun hazır olması. Çocuğun hazır olması nedir? Konuşuyor olması. Laf anlatabiliyor, derdini söyleyebiliyor olması bence bu. Ee, sizin hazır olmanız da nedir? Tamamen bir gerginliği kenara bırakıp kaka mı yaptın? Aa, aferin oğlum, kakanı buraya yapmışsın gerçekten, ama bir daha buraya yapma, tamam mı? Tuvalete yapmamız lazım gibi yaklaşımlarda bulunmanız gerekiyor. Ee, ben her yerden, herkesten bunu duydum, öğrendim. Ama kendim uygulayabildim mi? İlk iki üç gün uyguladım ama dördüncü gün gerçekten artık çok gerildim, çok gerildim. Ve Ahmet Han'a bir tık bağırdım. Dedim ki Ahmet Han yeter artık, yeter artık, kakanı, çişini tuvalete yapacaksın. Bu tuvalete oturacaksın, yapacaksın. Ee, sonra ben bağırınca Ahmet Han'ın genelde e, şöyle söyleyebilirim, hep altına yaptığını fark ettim. Hep, aralıksız. Ben ona bağırdığım zaman, yani o gafletle böyle hızlı bir şekilde yükseldiğimde e, Ahmet Han'ın hep altına yaptığını fark ettim. Gerçekten hep altına yapıyor ve bu o çocuğu yalana sürüklüyor. Altına mı yaptın sen diyorum. Aa, yapmadım diyor. Ama korkuyor aslında kızacağım diye. O yüzden e, böyle tekrardan sıfırladım kendimi. Dedim ki Serpil sakin ol, sakin ol. Ben çok sinirli bir insan değilim. Beni az çok tanıyan insanlar bilir. Gerçekten sinirli değilim. Ama Böyle nasıl diyeyim size, eşim yoğun çalışıyor, evde tek başımayım, işte ailemden zaten uzağım. Ahmet Han günün her saati her yere işeyebiliyor. Bazen işediği yeri söylemiyor ve siz onu kokuyla buluyorsunuz. O kadar beni zorladı ki e, sabrımın had safhasına gelmiştim yani o sıralar. Sonra Ahmet Han ben ona bağırınca e, altına kaçırmaya ve yapmaya devam etti. E, sonra ben ona bağırmayı kestim. Dördüncü gün çünkü şarteller atmıştı. Dördüncü gün gecesi tekrardan gelen mesajları işte Insta- Instagram'dan, internetten araştırdıklarım falan filan. Dedim ki Serpil bu böyle olmaz. Hem çocuk yıpranıyor hem sen yıpranıyorsun. Ya sen bu bezi tekrardan geri takacaksın ya da dedim ki e, bu çocuğa güzelce yaptıktan sonra bile alkış yapacaksın. Yani bunun başka bir oluru yok. Sonra sabah uyandığımda bambaşka bir Serpil. Ahmet Han çiş yapıyor. Ha aferin oğlum ama çişini tuvalete yapman lazım. Buraya değil, tamam mı? Bir dahakini oraya yapalım. Tamam anne. Ondan sonra her kaka yaptığında kakasını çabuk öğrendik diyebilirim tuvalete yapmasını. Ee, biz çişte aslında sorun yaşadık. O da ufak kaçırmalar. Ee, kakasını falan yaptığında, e, bu arada kaka diyorum artık. <laughs> Siz de inşallah alışıksınızdır. Ee, her kaka yaptığında biz ona sürpriz yumurta verdik. Ondan sonra çiş yaptığında bonibon verdik. Ee, bonibonlar renk renk olduğu için onu çok mutlu ediyordu. Bir iki tane böyle eline veriyorduk. Her çiş yaptığında hemen buzdolabının önüne gelir, koşar böyle bonibon ya da sürpriz yumurta falan ister işte yaptığı şeye göre. Ee, bu onu daha da teşvik etti. Hediyelenmeyi zaten biliyordum, hediye vermesini. Yani en başında da biliyordum. En başında da bu şekilde yaptım ama asla denk getirememiştik. Tam bir hafta boyunca evin her yerine yaptı. Bu, bunu söylemekten çekinmiyorum. Çünkü bu, bu bir gerçek. Allah'ın bildiğini kuldan niye saklayayım? Evin her yerine yaptı. İkinci haftada biraz daha rahatladık. Ben ilk birinci haftanın sonunda bir de yatılı misafir ağırlamıştım iki gece. Ee, o yüzden bizim biraz daha böyle şey oldu, karıştı orası. Sonra Ahmet Han ikinci haftada biraz düzelme gösterdi. Çiş olarak, işte kaka olarak her türlü. Gündüz, gece, gece de takmıyorum bu arada ikinci hafta dahil. Çünkü ben kesiyorsak eğer ikisinden aynı anda kesilmesi taraftarıyım. Bu tamamen tabii yine çocuğun gelişimine bağlı. Parka indirdiğimde falan bez bağlamadım hiçbir şekilde. Altına da yapmadı. Aksi gibi dışarıda hiç yapmıyor. Dışarıda altına kaçırmıyor. Ama eve geldiğimizde evin evin <laughs> yapılmadık yanı kalmıyor. Her neyse, e, ikinci haftada biraz daha çözdük derken ilk bir ayı bu şekilde geçirdik ve sonra biz hop izne gittik.
İzne gittiğimizde Ahmet Han'ı nasıl ben idare ettim? Şu şekilde idare ettim. Ahmet Han, e, yolculuk yapacağız. Biz şehir şehir gezerek izne çıkmıştık. İşte Erzurum, Rize, e, işte ondan sonra Trabzon, Ordu derken derken Karadeniz turu yapalım diye sürekli arabada vakit geçireceğiz. E, eşim dedi ki bu böyle olmaz. Ahmet Han çünkü arada bir kaçırıyor, ona güvenemeyiz. Biz sürekli arabada olacağız. Ona bir kilot bez takalım dedi. Ona da kilot diyelim dedi. Allah'ım, ben diyorum ki olmaz, tekrar bez takamayız. Tekrar bez takma düşüncesini asla kabul edemedim. iki üç gün böyle eşimle bu konuda tartıştık. Takalım takmayalım, takalım tak. E diyor ki eşim, biz arabadayken bu çocuk uyuyacak sonuçta arabada. Yaparsa yolculuk esnasında onu nasıl yıkayacağız, kurutacağız, arındıracağız? Arabanın içinde koku olur diyor. O da haklı, mantıklı. Sonra dedim ki tamam git al, kilot bezi aldı geldi. Ahmet Han'a ilk kilot bezi gösterdiğimde gel oğlum bunu takalım dediğimde ama anne bunu bebekler takar dedi. Ben bebek değilim dedi. Bir de o var zaten, üç yaşa bir abi güncellemesi geliyor çocuklara nasıl oluyorsa. Ben bebek değilim falan dedi. Evet oğlum bunu bebekler tak-, e, takar ama bu dedim kilot olanı, bunu abiler takıyor. Bunun dedim bantlı olanlarını bebekler takıyor. Sen dedim abi olduğun için baban sana böyle güzel bir kilot almış dedim. Zaten üzerinde ayıcık mayıcık olduğu için sevdi. Kilot bezi daha önce kullanmıştık aslında ama yutturduk yani, nasıl oldu bilmiyorum. Ondan sonra onu taktık ve onu bildiğiniz kilot gibi kullandık. Hiçbir şekilde altına kaçırma, sızdırma yapmadı. Ee, Allah'a çok şükür ki ben en çok ondan korkuyordum. Acaba çişini yapar da ben fark etmezsem, çocuk buna alışırsa, sürekli bezine yaparsa gibi gibi çok korkur, korkarak başladım. Ama izne çıkacaktık, yapacak da başka bir şey yoktu. O yüzden kilot bez bağladık altına. O şekilde izne çıktık. Yolda, e, gidiyoruz mesela, atıyorum otobanda ya da bilmem nerede. Yol boyu Ahmet Han anne çişim geldi, baba çişim geldi dediği zaman hemen hangi hızda gidiyorsak olalım sağa çektik ve Ahmet Han'ın ihtiyacını giderdik. O şekilde yola devam ettik. Asla kilot beze yapmasına izin vermedik, müsaade etmedik. Oğlum şu an arabadayız, sen altına yap falan demedim yani hiç. Her defasında durduk ve Ahmet Han'ın çişini yaptırdık bir şekilde. Yolculuğumuz böyle geçti. Hatta çok da kolay geçti yolculuğumuz. Otellerde falan da sorun yaşamadık. Hep tuvaletlere, tuvaletlere yine kilot bez kullanarak kilot bezi kilot olarak kullandık. Ee, hiç böyle gerçekten ne kakada ne çişte problem yaşamadık izinde. Ama, e, kayınvalidemlerin yanına gittik. Annemlerin yanına gittik. Tabii çocuk anneanne babaanne görünce her çocuk olduğu gibi birazcık şımarıyorlar. Çünkü her dedikleri oluyor. İki, hiçbir dedikleri iki edilmiyor falan böyle. Ahmet Han orada bir tık kakanın ayarlarını bozdu. Ee, Allah'tan yine kilot bezi olduğu için çok zorlanmadım ama bu benim hoşuma gitmedi tabii. Ona orada söyledim. İşte böyle olmaz ama hani bebekler yapardı bilmem ne falan filan diye böyle şeyler söyledim. Eşim Ahmet Han'a Her masalı çişe kakaya döndürerek anlattı. Her masalı ya Pamuk Prenses anlatıyor. Yedi cücelerden birisi altına yapıyormuş mesela. Öyle düşünün. Her masalı bu şekilde anlattı. Ahmet Han'ı biraz daha o aslında teşvik etti bu masallarla. Onun katkısı da çok büyük. O yüzden söylüyorum. Aslında sizler bir tuvalet eğitimine eğer başlayacaksanız kesinlikle yapmanız gereken şeylerden birisi başlamadan önce masalları çişe döndürmeniz. Çişli masallar. Hatta eşim Çişli Masallar diye bir seri bile açtı Ahmet Han Tuğbe'de. Çişli masallar diye masallarınızı çişe döndürün. Çocuklar gerçekten o kadar zeki varlıklar ki her şeyi hemen kapıyorlar. Hmm, ama öyleydi, ama o tuvalete yapmıştı, evet o altına yapmıştı falan filan. Ahmet Han masallarla daha çok kaptı. Ee, ikinci bu ayarların bozulmasını düzeltmede eşimin büyük şeyi var, payı var bu konuda. Neyse izinden döndük, evimize geldik. Her şey düzene oturdu. Artık Ahmet Han kakasını, çişini tuvalete yapıyordu ve gecede bağlamıyorum. En çok merak edilen şey bu zaten. Gece bağlıyor musun? Hayır, gece hiç bağlamadım Ahmet Han'ın altını. Ee, ama uyumadan önce kesinlikle önce tuvalete götürüyorum. Ondan sonra yatırıyorum. Bazen eğer çok sıvılı, işte karpuzdur, gerçi artık karpuz da yok kış olduğundan. İşte ne bileyim sıvı içeren bir şeyler yiyip içtiyse kesinlikle gece bir kere tuvalete kaldırırım, kaza olmasın diye. Olabilir. Hani artık kendimi o kadar rahatlattım ki bu konuda çocuk altına yaptığında kızmıyorum. Çok böyle rahat, relax davranıyorum. Çünkü tam tersi oluyor. Ters tepiyor. Kızdığınız anda o çocuk iki gün boyunca hep altına yapıyor. O yüzden relax, sakin, e, kafanızdan tamamen bir hafta on günü atın, silin. O yapacak yani altına. O onun doğasında var. Onu kabullenin önce. Ve temizlemeyi de kabullenin. Ama mutlaka bence birinizin yanın, yanınızda işte birinin sizi destekliyor olması lazım. Siz düştüğünüzde kaldırıyor olması lazım. Tek başıma ben bunun üstesinden gelemezmişim. Onu anladım. Şu an ikinci çocuktan korkmuyorum. Ama tuvalet eğitiminden çok korkuyorum. Yani ikinci çocuk fikri beni korkutmuyor aslında ama ikinci çocuğa tuvalet eğitimi verme fikri beni çok uzaklaştırıyor bu fikirden. Ee, Ahmet Han'a henüz o yüzden böyle Ahmet Han bana yetiyor diyorum şu anda için. E, o da çok soruluyor çünkü o, o konuda bir henüz net bir kararımız yok. E, Ahmet Han için şu anda gerçekten tam anlamıyla ona yetebiliyor olmak benim için daha önemli. O yüzden Ahmet Han'ın çişi tuvaleti konu burada kapandı. En çok merak <laughs> edilen buydu. <laughs> Bir de nasıl kapandım videosu çok merak ediliyor. Onu da inşallah bir gün çekeceğim sizler için. Yine konuşacağız bu şekilde sohbetle. Ee, atladığım, eksik kalan bir yer var mı diye aslında düşünüyorum sürekli olarak.
Yani aslında size söylemem gereken özetle bu eğitimin özeti şu ki tamamen rahat olmanız. Rahatlık, rahatlık, sıfır stres, kızmamak, sinirlenmemek ve sakin kalmak. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Hatta eğer başlamak isterseniz de ilk başladığınızda kilot bezle başlamanızı da tavsiye ederim. Kilot bezi kilot olarak düşünerek o şekilde başlayabilirsiniz. Ee, çünkü normal bir çamaşırdan yaptığı her şeyin çıkıyor olması çok kötü. Bu yüzden e, mesela ben şey diye düşünmüştüm bir de Ahmet Han yazın işte başlayacağım, havalar ısınınca başlayacağım. Ahmet Han çiş yaptığı, yapacağında işte hemen tuvalete koşturacağız falan filan. Yazın zıbınla gezdireceğim. Altına sadece çamaşır giydireceğim. Başka pantolon mantolon giydirmeyeceğim. Çocuk öyle rahatça gezsin düşüncesindeydim çok fazla. Sonra bir arkadaşım dedi ki e, Serpil dedi şey yapma, hani sadece kilotla gezdirdiğin zaman çocuk çişini yaptığında bütün çişi her yere sarılıyor. Böyle dökülüyor mu diyeyim artık? <laughs> Ne denir kız? Bütün çiş her yere akıyor işte. Sadece altında çamaşır olduğunda. Ama dedi sen ona şey yaparsan e, pantolon tight, en önemli tight, işte ne bileyim pijama altı falan böyle giydirdiğin zaman e, çiş yapsa bile en azından ilk ona komple bir e, çiş gidiyor, ıslatıyor. Sonra hani yerlere ya da kaka da aynı şekilde. Çünkü ben Ahmet Han'ın koltuk üstünde oynadığı kakayı e, gördüğümde Ahmet Han'ın altında sadece bir çamaşır vardı. Çamaşırdan çıkması çok kolay zaten kenarlara. O yüzden e, altına bir pijama giydirmiş olsaydım o daha tutardı mesela belki kakayı, hani fark edene kadar mı diyeyim artık, ne diyeyim. Size de aslında bu iğrençlikleri, <laughs> iğrençlik evet, bu iğrençlikleri yaşamamanız adına, daha sakin kalmanız adına şöyle tavsiyede bulunayım. Kilot bezle başlayın. Kilot bezle tuvalet eğitimine başlarsanız en azından e, böyle ne diyeyim size, daha az e, sinirlilikle atlatabilirsiniz. Sinirlenmemek çok önemli. Başka söyleyecek gerçekten hiçbir şeyim yok. E, sakın sakın çakmakla falan denemeyin. Bunları çok duydum. İşte ne bileyim senin pipini yakarım, işte senin şeyi yakarım, böyle hani çocuğu korkutmak gibi. İşte bir daha yapacak mısın, yapmayacak mısın, çat pat vurmalar. Böyle bir şeylere sakın girişmeyin. Sakin kalmaya çalışın. Çünkü kızdığınız an çocuk hep altına yapacak. Çünkü korkusundan yapacak. O yüzden sizin sakin olduğunuzu gördüğünüz, gördüğünde çocuk kesinlikle düzelme gösteriyor. Ee, size tek söyleyebileceğim şey sakin kalmanız. Bunu zaten her yerden duyuyorsunuzdur. En çok sorulan soru tuvalet eğitimi hakkında. Bunlar da en çok herhalde başka merak edilen yok diye tahmin ediyorum. Biz bir hafta sadece lazımlıkla e, şey yaptık. Tuvalet eğitimine başladık. O da eşim e, internetten şey sipariş etmişti. Bu klozet aparatından sipariş etmişti. O da elimize daha gelmemişti. Ben de o gelene kadar e, ben başlayayım, hani en azından ortalarında gelirse Ahmet Han'ı belki motive ederiz, sevinir falan diye düşünerek erken başlamıştım. E, o yüzden ilk olarak bir hafta sadece lazımlıkla başladık.
Ama sonrasında bir tane aparat aldım. Şu an bizim misafir banyomuzda Ahmet Han'ın aparatı, merdiveni falan filan var. Bu merdivenli basamaklı şeyleri de çok düşündüm. Ama bir arkadaşım onun, bir arkadaşım onun videosunu atmıştı. Çocuk böyle basamaklara çıkarken arkasını dönüp tam oturacağı zaman böyle biraz titriyor ve hani o azıcık sallantıda çocuk korkuyordu. O yüzden ben merdivenliği tercih etmedim. İlerleyen zamanlarda alır mıyım bilmiyorum. Şu an için sadece Ahmet Han'ın bir tane basamağı var, bir tane de klozet aparatı var. Onun dışında başka tuvalet eğitimine dair hiçbir şey kullanmadık. İşte bu alıştırma kilodudur bilmem nedir, hiçbirini kullanmadık. Çok da memnunum şu an için. <laughs> Ay maşallah diyeyim. Çünkü ne zaman anlatsam, ne zaman dillendirsem Ahmet Han o gece altına kaçırır ya bilmem işte şey yapar, bez, bez diyorum, e, yatağına yapar, işte ne bileyim bir gece yapar, bir şey olur. Dillendirmemeye de çalışıyorum. Çok da azara geliyor bu şeyler. İyi ya, şu an için iyiyiz. Sıkıntımız yok. Sizlere de aynen bu şekilde e, tavsiyelerimi söylemiş olayım. Bir, benden başka tavsiye çıkmaz. Benden başka iş çıkmaz. Her şeyi tüm açıklığıyla sizlere anlattım. Umarım sizler de çok kolay bir şekilde atlatırsınız. Unutmayın, her çocuk ilk üç günde öğrenecek diye bir şey yok. İlk bir haftada öğrenecek diye bir şey yok. Ee, benim oğlum tam bir ayda anca oturtabildi. Ee, izne çıktığımızda daha da iyiydi. Ee, sallantılar olabilir biraz böyle yediklerine içtiklerine bağlı. Onlar da çok normal. Hani hiç böyle e, şey beklemiyorum zaten. O kadar çok çok üstünde bir e, eğitim beklemiyorum ama sallanmalar, sallantılar, kaçırmalar, bunların hepsi çok normal. Bunlara alışığım. Yeter ki her gün, her saat olmasın. Çünkü ilk bir hafta inanılmaz, bu çocuk bu kadar çiş yapıyor muydu ya falan oldum çünkü. Beze yaptığında bu kadar çok çiş yaptığını tahmin etmiyordum tabii. Bez çıkınca her gün, her dakika resmen böyle telefonumun notlarına çiş saatlerini yazdım. Hani o saatlere denk getirebilir miyim diye. Yok, denk getiremedim. Çünkü o kadar çok çiş yapıyorlarmış ki onu anladım. Ama e, bezi attıktan kurtulduktan sonra şu an düzene oturdu. Kakasından, çişinden. Hani o zaten artık söylüyor uyandığında, işte ne bileyim gece yatmadan önce gibi gibi. Bunlara dikkat ettiğinizde sizinkisi inşallah çabucak oturur. E, sadece çocuğunuzu belli bir zaman dilimine böyle sıkıştırmayın. Böyle genişçe, sakince, olabildiğince evde kaldığınız dönemlerde, zaten pandemiden dolayı çok da çıkmıyorsunuzdur umarım. Ee, olabildiğince evde kaldığınız dönemlerde yapmaya çalışın. Çünkü tuvalet eğitimini böyle sağa sola gezdiğinizde yapamazsınız, olmaz. Bugünlük konumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler için çok faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bizimkiler geldi şu an bu tarafta, onlara gülüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, hepinize bol şanslar diliyorum. Anne olmak kesinlikle çok zor ama bir o kadar da keyifli. Rabbim isteyen herkese de nasip etsin inşallah. Kimsenin kucağında boş bırakmasın deyip aminleri de toplayıp videomu kapatıyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.